Benim bu yan duruşum şaka mı? Benim bu gözlerim güzelliği şaka mı? Benim bu burnum şaka mı? Ben şaka mıyım? Benim bu popom şaka mı? Kuyruğum kocaman şaka mı? Kulaklarım küçücük şaka mı? Ben şaka mıyım? Yanaklarım çok tombiş şaka. Ay ne güzel yayılmışım şöyle. Aa, sen mi geldin yine? Bak geriniyorum, bir rahat bırak beni. Ne güzel yatıyorum burada. Patilerimi dikiyorsun, gözümü dikiyorsun.
Biraz çayım var, gel iç benle. Bir kedim var, uyur benle. Paradan çok aşk var bende, yüreğimde. Biraz çayım var, gel iç benle. Bir kedim var, uyur benle. Nasıl desem kalsam ben de yüreğinde.
O kadar ol.
En çok kim sever? Sorduğunuz soru mu be? Anne kadın tabii ki. Keyfin ve kahyası, şu an keyfin en dibindeyiz. Çünkü ben her şeyin en güzeline layığım efendim.
Bu deli niye yerde yatıyor?
Bunun dilinden sen anlarsın Muro. Bayıldı ayılmıyor.
Böyle çubuk falan yok mu? Dürtün kalkar. Biz köyde öyle yapardık.
Ben dürteyim başkanım.
Dürt canım.
Anne kadın beni ham yapmak istiyormuş. Ham yapılır mı? Ham yaparsan beni bir daha nasıl göreceksin? Neden ham yapmak istiyorsun beni? Neymiş? Çok tatlıymışım. Dayanamıyormuş. O yüzden beni ham yapmak istiyormuş. Yanaklarımı ham... Heh, gel yine anne kadın. Her gün fotoğrafımı çekiyorsun ya, her gün. Sok sok. Kamerayı gözümün içine sok. Gözümün içini çek hatta. Bıktım arkadaş. Güzelim anlıyorum da böyle olmaz. Vermiyorum poz. Heh. Anne kız, ben çirkin miyim? Bana çirkinsin dediler. Güzelim değil mi ben?
Ama kargaya yavrusu şahin gözükürmüş. Belki sana o yüzden de güzel gözüküyor olabilirim. Tüylerin dökülür bütün eve. Dın dın. Aman çok da umrumdaymış bana ne. Dın dın. Sahip mamamı hazırla. Az da sırtımı ovala. Tüylerim karışmış. Anne kadın beni yemek istiyormuş. Neden? Ben yemek miyim? Ben mama mıyım? Ben mama değil ki. Anlamıyorum.